Kardeşlerim, azaba müstahak olanları Cenab-ı Hak azap altına alıyor. İslam'ı yaşamayanları, İslam'ı yaymayanları, İslam'ı tebliğ etmeyenleri Allahu Teala cezalandırıyor. Vallahi cezalandırıyor. Bütün tarih bunun ibretini göstermiştir. Öyle bir şuursuzluk ki Müslümanlarda aklım hayalim almıyor. Adam bakıyorsun ne güzel hacı, efendi, Müslüman bir adam cebine bir gazeteyi sokmuş camiye geliyor maşallah. Camiye geldi. Okuduğu gazeteyi cebine soktuğu gazeteye bakıyorsun, orta sayfasını açtığın zaman o gazetenin iki sayfası baştan başa fahişelerin, gazinoların, kumarhanelerin reklamını yapan bir pislik mecmuası. Cebine sokmuş camiye gelmiş. O gazinoların, kumarhanelerin, kabarelerin, her türlü zanilerin, şantözlerin, dansözlerin, homoseksüellerin, cinsi sapıkların resimlerini, isimlerini, adreslerini, resepsiyonlarını reklam eden gazeteyi cebine sokup gelen Müslümana ben Müslüman demiyorum. Yine de Müslüman. Aynen sen o hayata ortak oluyorsun. Taşıyorsun, bunu hamalını yapıyorsun. Bu Müslümanlar ne zaman uyanacaktır? Allah'ın azabını çekiyorsun. Senin kıldığın namaz bu pisliğin bile önüne geçemiyor. Ne namazı kılıyorsun sen? Allahu Teala namazı şöyle tarif ediyor Müslümanlar. Darılmayınız. Katiyen darılmayınız. Ayet ayet meseleyi izah ediyorum. Mevlamız buyuruyor ki namazı tarif ederken: İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Müminler diyor Mevlamız. Namaz insanı kötülüklerden geri kor. Namaz bütün fuhşiyatı, bütün münkeratı, bütün menhiyatı, bütün mülevvesatı önler. Müslümanı kötülük yapmaktan geri kor. Müslümanı fuhuştan, fuhşiyattan, Allah'ın sevmediği şeylerden Müslümanın kıldığı namaz o Müslümanı uzaklaştırır diyor. Namazın tarihi böyle Kur'an-ı Kerim'de. E sen nasıl namaz kılıyorsun ki? Senin kıldığın namaz cebinde her türlü şantözün, dansözün, fahişelerin resimlerini sergileyen, reklam yapan bir gazeteyi senin cebine sokmana mani olamıyor o namaz. Ne namazı bu? Anlayabiliyor musun halini? Peygamber-i Zişanımız böyle bir cemiyet mi arzu ediyordu? Böyle mi istiyordu? Onun için korkuyoruz. Bir azab-ı ilahiden korkuyoruz. Beyrut gibi, bir başka şehirler gibi aynı şekilde bu Müslümanlar tevbe etmezlerse, istiğfar etmezlerse, Allah'a sığınmazlarsa, bu zengin Müslümanlar nereye gittiklerinin farkına varıp da, Ya Rabbi bundan sonra bütün mesaimi, gayretimi senin dinini müdafaa etmek için kullanacağım diye yemin etmezlerse, bu azab-ı ilahinin gelmesini hiç kimse önleyemeyecektir.
Efe tuhlikuna bima feale süfehâ'u minna diyor Peygamber. Allah'ım içimizdeki sefil, içimizdeki nasipsiz, içimizdeki kafir, içimizdeki imansızlar sebebiyle bizi helak eder misin Allah'ım? Bizi de yok eder misin? Bizi de tarumar eder misin diyor. İşte aziz kardeşlerim, peygamberlerin yaşadığı hayatı yaşamaya mecburuz. Bütün sistemlerimizle, eğitim sistemlerimiz bu Müslüman millete Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı tanıtması lazımdı. Niçin peygamberi tanıtmadılar bize? Peygamberi tanımayan nesil o boşluğu gitti, başka kimselerle doldurdu. Başka isimlerin peşine düştü. Başka resimlerin peşine düştü. Bugün hangi dükkana girseniz, hangi kulübe girseniz, hangi atölyeye girseniz, bir de bakıyorsunuz ki atölyenin hemen her tarafı, kulübün her tarafı, o tezgahın her tarafı çırılçıplak kadın resimleriyle, artist resimlerle döşenmiş. Neslimizi seksomanyak yaptılar. Neslimizi fuhuş denilen rezaletin bir illeti haline getirdiler. Peygamberi tanıtmayanlar tuttular, ne kadar rezil, ne kadar sefil, sanatçı isminde takdim edilen perişan kimseler varsa onlara zebun ettiler, onlara mahkum ettiler. Ve sen de kenardan seyrettin. Neticede hiçbir şey olmayacak zannettin. Böyle gelmiş, böyle gider zannettin. Ama şu hadiseler gösteriyor ki 6 tane öğretmeni kurşuna diziyor, bir pislik gibi çiğneyip geçip gidiyor. Ve yüreğinde hiçbir korku taşımıyor. Bu nesil nerede peydahlandı? Bunları kimler okuttu? Bunlar hangi mekteplerden mezun oldu? Biliyorsunuz bunları. Ve biz bu azapları, bu cezaları çekecek bir seviyeye ulaştık. Daha beterlerinden, daha korkunçlarından kurtulabilmek için bütün ümmeti Muhammed'in Allah'a dönmesi, Allah'ın nizamı olan İslam'a pazarlıksız sarılması lazım. Başka çare kalmamış.